Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Spor Toto'da on altıncı hafta maç programı ile sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere Spor Toto'da on altıncı hafta maçlarını yorumlayacağım. Biliyorsunuz hafta arası maç vardı, lig maçları vardı. O yüzden ben Spor Toto'yu biraz geç çekmek istedim. Yani maçlar oyun oynanırken Spor Toto çekmek bence doğru bir şey değildi. Maçların bitmesini bekledim açıkçası. Az önce zaten maçlar bitti. Ben de yayınıma baş-, başlamaya karar verdim. İlk mücadeleyle başlamak istiyorum. Sıralamaya göre gidiyoruz tabii ki. Beşiktaş Sivasspor'la oynuyor. Beşiktaş iyi bir ivme yakaladı. Yakaladıydı daha doğrusu. Alanya deplasmanında mağlup ayrıldı. Daha sonra içeride oynadığı Erzurumspor maçını kazanmasını bildi Beşiktaş. Az önce de biten maçta Ankaragücü'nün deplasmanda bir sıfır yendi. Maçın ikinci yarısını izledim. Çok tempolu, coşkulu bir Beşiktaş yoktu ama skor almasını bildi. Deplasman ekibi Sivas'a gelince Sivas bu sene gerçekten koronavirüsle, sakatlıklarla çok boğuştu. Rıza Hoca gerçekten çok sıkıntılar yaşadı. Bunun akabinde Avrupa'dan elendi. Sivasspor şu anda lige ağırlığını vermiş durumda. Son iki lig maçını kazandı Sivasspor. Geçen hafta Konyaspor'u deplasmanda yendi. Bu hafta da yine maçını kazanmasını bildi. Evinde Gençler Birliği'ni yendi arkadaşlar. Bu mücadeleyle ilgili tahminim ne olur? Ben bu mücadeleyi açıkçası Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum. Beşiktaş'ın bu mücadeleyi kazanacağını düşünüyorum. Yanına da bir sıfır ekledim ben açıkçası. Sivasspor sert takım, diri takım. Sivasspor hani, e, kolay kolay teslim olmaz diye düşünüyorum. Spor Toto'da biliyorsun yani her favori gelse, her galip beklediğimiz takım maçları kazansa zaten herkes bu işi yapar, herkes kazanır. Onun için sürprizi yakalamak önemli. Ben Beşiktaş'ı doğal favori olarak görüyorum. Zaten favori Beşiktaş. Ama Sivasspor'u da yanına bir sıfır ekledim. Bütçesi olan arkadaşlara da sıfırı öneririm. Sıfır bence eklenmeli bu mücadelede. Bir sıfır beklenmeli. Dediğim gibi Sivas karşısında Beşiktaş kaybetmez diyorum. Trabzonspor Galatasaray maçına geçmek istiyorum. Bu mücadele haftanın kağıt üzerinde en zorlu mücadelelerinden biri olarak gözüküyor. Ben Trabzonspor'un bu sene oynadığı hemen hemen tüm maç maçlarını izledim. Lig maçlarını izledim. Sadece Yeni Malatyaspor maçını izleyemedim. Trabzonspor sezon başından bu yana kötü futbol oynuyor. Yani oynadığı futbolda hiçbir şekilde tat, tuz, heyecan yok. Ofansta hele hele hiç heyecan yok. Yani bildiğimiz, geçmiş yıllarda bildiğimiz, alıştığımız Trabzonspor yok bu sene. Zaten teknik direktör değişikliği yaşandı. Eddie Newton'la yollar ayrıldı Trabzonspor'da. Yerine Abdullah Avcı geldi. Abdullah Avcı ile Trabzonspor biraz farklı kimliğe büründü. Savunma yapmasını öğrenen bir takım haline geldi Trabzonspor. Açıkçası skoru koruyor. Yine baskı yiyor ama skoru korumasını biliyor. Deplasman ekibi Galatasaray'a gelince Galatasaray benim beğendiğim bir ekip. İyi oynuyor. Rakibi iyi basıyor, boğuyor. Skor almaya çalışıyor. Almak için her türlü hamlelerini yapıyor Fatih Hoca kenardan. Fatih Hoca bu mücadelede cezalı zaten. Karagümrük maçında olan olaylardan dolayı. Bu arada Marcao'nun cezası bugün bir maça düşürüldü. Marcao hafta sonu Trabzon deplasmanında formayı giyecek arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu mücadeleyle ilgili tahminim şöyle bir şey var. Ben Galatasaray'ı oyun temposu olarak bu mücadeleyi önde görüyorum. Yani Galatasaray'ın bu mücadeleyi kazanacağı kanısındayım. Yani Galatasaray oyun olarak kıyasladığım zaman Galatasaray'ın bu mücadeleyi kazanacağını düşünüyorum. Yani doğal favori bana göre Galatasaray. Ama bu mücadelede şöyle bir şey var. Trabzonspor skor korumayı öğrendi Abdullah Avcı'dan sonra. Maçları bir şekilde berabere götürüyor uzun süre. Kötü de oynasa bir şekilde gol atmasını biliyor. Açıkçası tehlikeli bir durum. Yani savunma yapıp da gol atan takımdan, hele hele kötü oynayıp da maç kazanan takımdan korkarım ben her zaman. Bu mücadelede Galatasaray maçı istiyorsa bence diğer maçlarındaki diğer maçlardaki tempoyla oynaması lazım. Eğer Trabzonspor'a karşı aman ben savunmayı da işte tabii ki tedbiri elden bırakmayacak ama işte kontrollü oynayayım, dikkatli oynayayım derse Abdullah Avcı'nın oynadığı düzen düzeni beklediği e, oyun formatına bürünmüş olur Galatasaray. O yüzden Galatasaray'ın bence tempolu oynaması lazım. Ben normal şartlarda oyunlara baktığım zaman Galatasaray'ı önde görüyorum bu mücadelede. Ama Spor Toto'da da bu mücadeleyi ben kapattım. Kapatarak geçtim. Neden geçtim? Maç eğer uzun süre berabere giderse Trabzonspor kötü oynuyor ama bir şekilde bir gol bulabiliyor. Trabzonspor bir gol atabilir. Maçı da alabilir yani. Normal şartlarda çok zor görüyorum Trabzonspor galibiyetini. Tekrar ediyorum ama maçın uzun süre eşit gitmesi halinde Trabzonspor maçları genelde skoru elinde tutarak götürmeye çalışıyor Abdullah Avcı. O yüzden biraz tereddütte kalıyorum yani. Trabzonspor'un yenebileceğini zannetmiyorum normal şartlarda ama dediğim gibi uzun süre maç berabere giderse bir gol atarsa Trabzonspor maçı da alabilir. O yüzden çok tehlikeli bir maç görüyorum ama Galatasaray normal şartlar hani tek seçenek oynamak isteyenlere ben Galatasaray galibiyetini öneriyorum. Benim için normal şartlarda Trabzonspor galibiyeti en son aşama. Ben bu mücadele Spor Toto'da kapattım, onu söyleyeyim. Riske girmedim bu mücadelede. Bir diğer maça geçmek istiyorum. Başakşehir Kasımpaşa maçına geçmek istiyorum. Başakşehir hafta arası Fenerbahçe deplasmanına de, e, çıktı. Öne de geçti. Çok da erken gol buldular. Ama maçta inanılmaz hakem hataları oldu. Bahattin Şimşek maçın yani nasıl söyleyeyim yani katletti desek yeridir. Yani böyle bir hakem yönetimi olmaz. Başakşehir bana göre doğranmıştır. İki tane oyuncusu çok ucuz bir şekilde kırmızı kart gördü. Başakşehir çok kötü bir mağlubiyet aldı. iki bir gerideyken bu kırmızı kartlar oldu. Kasımpaşa ile oynuyor. Kasımpaşa son haftalarda çok kötü durumda. Formsuz yani. Kasımpaşa eski Kasımpaşa değil yani. Ligin bundan dört beş altı hafta önceki Kasımpaşa yok şu anda.
Rafael'le İrfan Can kırmızı kart gördü. Kaleci Mert Günok da zaten oynamıyor. Demba Ba da Fenerbahçe maçında oynamamıştı. Açıkçası Başakşehir çok yaralı bu maça çıkıyor. Tahmin bakımından ben yine de Başakşehir'in yani bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum. Başakşehir'e kazanmaya yakın görüyorum ama ben bu mücadelede bir sıfır ekledim yani. Bir sürpriz olabilir. Sürprizi de beraberlikle ekledim. Ben bu mücadeleyi Spor Toto'da bir sıfır olarak geçtim. Onu söyleyeyim. Başakşehir favoridir. Yani etkili oyuncuları var. Ben yine de Kasımpaşa'yı yenebileceklerini düşünüyorum. Eğer Okan Buruk takımını iyi hazırlayabilirse, bu hengameden çıkabilirlerse. Çünkü çok büyük bir travma oldu yani. Hakem inanılmaz skandal kararlar verdi. Takımını toparlayabilirse Başakşehir bu maçı almaya yakın. Ama dediğim gibi ben bir sıfırı da ekledim. İşimi garantiye almak, alma adına. Sıfırı yabana atmıyorum bu mücadelede. Kasımpaşa'nın maçı kazanacağını zannetmiyorum. Başakşehir vermez bu maçı diyorum. Göztepe Karagümrük maçına geçmek istiyorum. Göztepe de formsuz takımlardan biri. Gal- Galatasaray yenildi zaten hafta arası oynadığı maçta. Göztepe'de işler pek yolunda gitmiyor bu aralar. Deplasman ekibi Karagümrük'e gelince Karagümrük gerçekten sert bir takım. Ligde de iyiler yani. Lige gerçekten ağırlıklarını koydular. Gerçekten çok güzel yönetilen bir ekip. Ben bu mücadelede tek sonuç oynadım. iki oynadım. Karagümrük kazanır oynadım. Göztepe karşısında ben Karagümrük'e güveniyorum açıkçası. Neden kazanmasın Karagümrük diyorum yani. Kazanmaması için bir sebep görmüyorum. Etkili oyuncuları var. Oyunu force ediyorlar. Oyunu yani savunmada da iyiler. Orta sahada da iyiler. Gol yollarında da iyiler. Yani şu anda elime aldığım zaman iki takımı teraziye koyduğum zaman Karagümrük'ün önde olduğunu düşünüyorum. Ben direkt iki bastım bu mücadeleye. Oynamak isteyenleri iki öneririm ama tercih tabii ki oynamak isteyen spor totocuların görüşleri de farklı olabilir ama ben iki olarak geçtim bu mücadeleyi. Gaziantep Alanya maçına gelmek istiyorum. Şunu söyleyeyim, biz Spor Toto'yu genelde iki arkadaş, üç arkadaş bir araya gelerek oynuyoruz. Ben bu mücadelede açıkçası istişare ettiğimizi direkt bir oynanması yönünde tercihim vardı. İşte genel manada bir sıfır da olabilir düşüncesi oldu arkadaşlarımızda. Biz bu mücadeleyi bir sıfır olarak geçtik. Ben Gaziantepspor'un Alanyaspor'u yenebileceğini düşünüyorum. Yenileceğine inanmıyorum. Yani çok iyi oynuyor Gaziantepspor. Bu mücadeleyi yenmemesi için hiçbir sebep yok. Kasımpaşa'da dört golle geçtiler hafta arası. Sumudica takımını çok iyi tanıyor. Çok iyi taktisyen. Etkili oyuncuları var. Mücadeleci bir takım Antep. Yani çok da formda bir ekip Antep. Antep bu mücadeleyi kazanırsa Zirve, zaten zirve yarışının içerisinde Antep ama daha da bir içerisinde olacak. Alanyaspor'a gelince Alanyaspor geçen hafta Denizlispor'a kaybetti. Sürpriz denilen denilebilecek sonuçla kaybetti. Ardından bu hafta Malatyaspor'a da puan kaybetti içeride. Ben açıkçası Malatyaspor maçında Alanyaspor'dan puan kaybı bekliyordum. Nitekim öyle oldu. Bu mücadelede ben Alanyaspor'un mücadeleyi alabileceğini zannetmiyorum. Yani benim gördüğüm Alanyaspor'da şöyle bir şey var. Alanyaspor topu iyi çeviriyor, oyunu force ediyor, topla oynama yüzdeleri çok iyi. Yani iyi, bu bakımdan iyiler. Sahaya da yayılışları da iyi. Ama e, Çağdaş Atan bence oyunu okuyamıyor. Zayıf kalıyor. Hele hele Denizlispor maçında çok zayıf kaldı. Denizlispor maçını biraz geriye gitmek istiyorum. İzleyenler bilirler. Sürekli Denizlispor'un sol kanatı, yani Alanyaspor'un sağ kanatından ortalar açtılar. Mustafa Yumlu'ya, Bergic'e ve de kaleci Cenk'e antrenman yaptırdılar. Halbuki yerden oynadıklarında çok daha etkili oluyorlardı. Bunu Çağdaş Atan çözemedi. Çözemediğinden dolayı bana göre kaybetmemesi gereken bir mücadeleyi kaybetti. Ardından da zaten o moral bozukluğu da Malatyaspor duvarına çarptılar. Malatyaspor maçı da kazanabilirdi. Malatyaspor yetmişlerden sonra sağ çaprazdan ceza alanında çok net bir gol kaçırdı. Açıkçası şaşırmadım Malatyaspor'un puan almasına. Dediğim gibi ben bu mücadelede Gaziantepspor'u önde görüyorum. Gaziantepspor bu mücadele kazanırsa asla şaşırmam. Favorim benim bu mücadelede. Ama işimizi garantiye almak için yanına da bir sıfır ekledik. Benim için Alanyaspor galibiyeti en son seçenek. Ben Alanyaspor'un bu mücadelede galip geleceğine inanmıyorum şahsen. Denizlispor Ankaragücü'nün maçına gelmek istiyorum. Denizlispor Yalçın Küçükavak'la anlaştıktan sonra ikide iki yaptı. Önce Alanya'yı, ardından da Erzurumspor'u yendiler. Erzurumspor maçında şansları vardı. Bana göre, bana göre şöyle bir şansları vardı. Kötü bir takıma denk geldiler. Zaten e, krizde, kaosta olan bir takımdı Erzurumspor. Erzurumspor deplasmanda geçmeyi bildiler. Bu hafta içeride Ankaragücü'yle oynayacaklar. Ankaragücü bir kıpırdadı yani. Son haftalarda kıpırdadı ama az önce biten maçta Beşiktaş'a bir sıfır kaybetti Ankaragücü. Spor Toto'da da ben açıkçası Denizlispor'un bu mücadeleyi kaybetmeyeceği öngörüsündeyim. Bu mücadeleyi bir sıfır olarak geçecek. Bunu belirtmek istiyorum. Ben Denizlispor'un bu mücadeleyi bir şekilde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ama galip gelir ama berabere gelir. Kestirmek zor. Ortada bir mücadele gibi gözüküyor ama beraberlik de çok kokuyor, kokuyor esasında bu mücadelede. Tercihimizi, tercihimi daha doğrusu Denizlispor kaybetmezden yana aldım. İsteyenler Denizlispor direkt atabilir ama ben riskli buluyorum açıkçası. Denizlispor öyle aman aman bir futbol oynayan bir takım değil. O yüzden bir sıfırla geçtim. Malatyaspor Erzurumspor maçına gelmek istiyorum. Malatyaspor Hamza Hamzaoğlu ile gerçekten bu sene iyi takım oldu. İşler bu sene yolunda gidiyor. Malatyaspor geçen seneki Malatyaspor değil. Bu sene sıkıntı yaşamayacakları belli bir şey ligde. Erzurumspor'la oynuyorlar. Erzurumspor Hüseyin Çimşir Göreve geldikten sonra dört maçta sıfır puan aldı. sıfır da gol attı. Sonuçta yollar ayrıldı Hüseyin Çimşir'le. Erzurumspor'da teknik direktör arayışlar var. En son Hikmet Karaman'ın adı geçiyordu ama ne oldu tam bilmiyorum açıkçası. Ben bu mücadelenin Malatyaspor'un net favori olduğunu düşünüyorum. Hafta arası da Alanya deplasmanında puan aldı Malatyaspor. Malatyaspor'un ben Erzurumspor'u yenmesini bekliyorum. Malatyaspor galibiyeti haricindeki tüm sonuçları sürpriz olarak görüyorum. Ben Malatyaspor'un açıkçası maçı kazanacağını düşünüyorum. Direkt bir aldım. Bir diğer mücadeleye geçmek istiyorum. Gençler Birliği Kayserispor maçı. Gençler Birliği yine bugün oynanan maçta Sivasspor'u kaybetti deplasmanda. Kayserispor da evinde kaybetti. Önde olduğu bir mücadelede on kişi kaldı. Sonuçta iki bir Kayserispor evinde Konyaspor'u kaybetti. Bu mücadelede de biz benim tercihim bir sıfırdan yana. Ben Gençler Birliği kaybetmez diyorum. Aaron Lennon bu arada bugün cezalı duruma düştü Kayserispor'da. Gençler Birliği'nin kaybetmeyecek kanısındayım. Tek tercih atmak isteyenlere Gençler Birliği galibiyeti öneririm ama ben bir sıfırla geçtim. Konyaspor Rizespor maçına gelmek istiyorum. Konyaspor dişli takım, kuvvetli takım. Geçen hafta evinde Sivas'a kaybetti. Bu hafta deplasmanda Kayseri'yi yendi. Konyaspor bu mücadelede favori bana göre. Rizespor'da iyi takım. Bu hafta onlar da galip gelmesini bildiler. Evlerinde Antalyaspor'u yendiler. Bu mücadelede açıkçası Konyaspor'un kazanmasını bekliyorum. Ben direkt Konyaspor aldım. Onu söyleyeyim. Konyaspor'a güveniyorum bu mücadelede. En azından yani tabii bütçeme göre oynadığımdan dolayı söylüyorum. Konyaspor kazanır diyorum. Bir diğer mücadeleye geçmek istiyorum. Antalyaspor Hatayspor maçı. Hafta arası kay- kaybeden iki takımın maçı bu maç. Hatay Antalyaspor Rize'ye kaybetti. Hatayspor da Trabzonspor'a kaybetti. Ben Hatayspor'un maçını izleme şansım oldu tabii. Antalyaspor'u izleyemedim ama Hatayspor bana göre Trabzonspor mücadelesinde galibiyeti daha çok isteyen, arzulayan, kovalayan taraftı. Açıkçası maçı da kazanabilirlerdi. Biraz becerikli olsalardı, şans da yanlarında olsalardı bence maçı kazanırlardı. Hatayspor'a çok yazık oldu Trabzon maçında. Mağlubiyeti bence hak etmedi. Kesinlikle galibiyeti hak etti. Trabzonspor hani yani hiçbir şey oynamadan kazandı demek istemem yani. Sonuçta bir mücadele ediyorsun ama yani hiçbir şey yapmadan kazandı gibi bir şey yani. Sonuçta bir pozisyon oldu. Vitor Hugo çıktı, kafayı vurdu. Duran toptan korner vuruşunu. Trabzonspor o şekilde kazandı. Beğenmedim Trabzonspor'u tabii Hatay karşısında. Hatayspor'un oynadığı futbolu beğendim. Ben bu mücadelede Ant- Antalyaspor kaybetmez aldım. Antalyaspor bir sıfır aldım. Antalyaspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu mücadelede. Leicester City Manchester United maçına geçmek istiyorum.
Bu mücadele zorlu bir mücadele olacak. Bunu çift tercihle geçtim. bir iki olarak aldım. Yani çift tercih olarak aldım. Çifte şans. bir iki. İki taraftan biri maçı kazanır dedim. Arsenal Chelsea maçında da Arsenal bu sene bozuk. Yani kötü gidiyor Arsenal. Chelsea daha iyi, daha güzel giden bir takım ama ben yine çifte şansla geçtim ama sıfır iki olarak almadım. bir iki olarak aldım. Yani birinden birinin maçı kazanacağını düşünüyorum açıkçası. O şekilde aldım. Tercih meselesi. Kimi insan sıfır iki alabilir ama ben bir iki olarak aldım. Manchester City Newcastle United maçında ben bu mücadelede Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum. Kazanmaması için hiçbir sebep yok. Gücü, kadrosu, kalitesi zaten her şey ortada. City bence bu mücadeleyi kazanacak. Liverpool West Bromwich maçına geçmek istiyorum. Bu mücadelede net favori Liverpool. Liverpool'un ben tekleyeceğini zannetmiyorum. Güveniyorum Liverpool'a. Kazanacağı kanısındayım. Tek attım, Liverpool kazanır dedim. Wolverhampton Tottenham maçı zorlu geçebilir bu mücadele. Bütçesi olanlar bir sıfır da ekleyebilir. Ben direkt iki aldım ama bütçesi olan arkadaşlar sıfır iki olarak oynayabilir. Tottenham'ın kaybedeceğini zannetmiyorum. Galip geleceğini düşünüyorum ama dediğim gibi hani riske girmeyeyim, benim bütçem geniş diyen arkadaşlar olursa da sıfır ekleyebilirler. Benim Spor Toto'da tahminlerim bu şekilde. Oynayan arkadaşlara, dostlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Spor Toto'yu bence bu hafta bilen olabilir. Bana bu program sanki tutturulacak bir program gibi geliyor. Yani sanki bu hafta Spor Toto bilinecekmiş gibi geliyor bana açıkçası. Çok anormal sürprizler olmazsa, yani şu mücadelelere baktığım zaman tutturulmaması için bir sebep görmüyorum. Normalde geçen hafta veya bir önceki haftalara göre nispeten biraz sanki dengeli bir program gibi gözüküyor. İnşallah insanlar tutturur, bizi izleyenler tutturur. Benim yapmış olduğum yorumlardan faydalananlar olursa sevinirim. İnşallah bir katkım da olur tabii. Benim Spor Toto ile alakalı verdiğim tahminler bunlar. Sizler de videolarımı beğenirseniz, beğeni butonuna tıklarsanız, kanalıma da abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bu kanalı yeni kurdum. Hep söylüyorum. Bu videolara devam edeceğim. Sizlerin desteğiyle. Çok bir şey istemiyorum. Sadece abone olmanız benim için kafidir. Yorumda yazarsanız sevinirim. Bu yorumların, videoların devam edecek. Bunu da söyleyeyim. İddia tahminlerinde de bulunacağım. Cuma günleri bundan sonra bulunacağım. İşlerim dolayısıyla yani sürekli bulma şansım yok ama ilk etapta cuma günleri, cumartesi pazar için belli tahminlerim tahminlerde bulunacağım. on dakika on beş dakikalık videolar olacak genelde. Dediğim gibi tahminlerim bunlar. Herkese bol şanslar diliyorum. İnşallah şans yanınızda olur. Birilerinin de yüzü gülerse seviniriz tabi. İnşallah çok kişi de bilir diyorum. Herkese mutlu günler, bol şanslar diliyorum.